Herkese merhabalar, TeknoEvrim'e hoş geldiniz. Mehmet ben. Hatırlarsanız Instagram'da paylaşmıştım. Bir Raspberry Pi serisi, Raspberry Pi serisine başlayacaktık. Raspberry Pi nedir? Ne işe yarar? Ne gibi projeler yapabiliriz? Bundan kısaca bahsetmek istiyorum bu videoda sizlerle. Daha sonraki videolarımızda ileriki dönemde de bununla alakalı birkaç proje paylaşacağım sizlerle. Merak eden arkadaşlar lütfen merak ettiğiniz konuları yorumlara yazmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Şöyle webcam'dan göstereceğim ama kredi kartı büyüklüğünde bilgisayar sloganıyla çıktılar piyasaya. Yanlış hatırlamıyorsam 2013-2012'lerden beri geliştirme aşamasındaydı. Biraz daha yıllar geçtikçe geliştiler. Siz hatta ilk versiyonlarından, ilk Raspberry Pi 1'in bir örneği var elimde, 1B'nin. Onunla bu elimdeki de şu az önce gösterdiğim Raspberry Pi 4B olarak, 4 olarak geçiyor, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bunların arasındaki farkları göstereceğim size. Ne kadar geliştiklerini, ne kadar ilerlettiklerini teknolojinin 8 yıl içerisinde. Dilerseniz başlamak istiyorum. Raspberry Pi.org adresine girdiğiniz zaman böyle bir sayfa karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz, pardon yanlış mouse. Şurada gördüğünüz kart gerçekten kredi kartı boyutunda <laughs> karşılaştırdım. Bir bilgisayar arkadaşlar. Tam anlamıyla bir bilgisayar. Şimdi Ethernet portu, USB portundan tutun işte şey çıkışına kadar 4 GB'lık RAM'i var üzerinde. Son versiyonun tabi değişebiliyor aldığınız cihaza göre ama 4 GB RAM'e kadar destekleyen versiyonları var. Ne işe yarıyor bu? Bu cihazı isterseniz televizyonunuza bağlarsınız. Bir media center yaparsınız. İsterseniz bir yeni nesil kameralar, daha doğrusu kendi üretimleri kameralar var. Bunlara bağlayıp bir streaming yayını, yani bir canlı yayın yapabilirsiniz internette ya da bir kayıt alabilirsiniz. Ya da webcam gibi ya da bir Skype görüşmeleri için bir portable cihaz yapabilirsiniz. Taşınabilir bir cihaz yapabilirsiniz. İsterseniz radyo yapabilirsiniz. İsterseniz masaüstü bilgisayar olarak, yani ben sadece internete giriyorum diyorsanız şu an Windows desteği kısmen var. Tam anlamıyla her şey çalışmıyor ama Linux destekleri, özellikle Debian tabanlı Raspbian, kendi işletim sistemi Raspbian işletim sistemi muazzam şekilde güzel çalışıyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Hatta bunun üzerinde şöyle söyleyeyim, birkaç tane videoda çekeceğiz. Raspbian şimdi bu videomuzda göstereceğim nasıl kurulduğunu ama uzun kullanımı bir hani bir yazılımı görelim, ne işe yarar, nasıldır şeklinde hem Linux'u görmüş olacağız hem de burada Raspberry Pi'nin kendi orijinal yazılımını görmüş olacağız. Yine ilerleyen süreçte bir Media Center kuracağız buna. Retro Gaming Station yapacağız. Yani bu eski oyunlar biliyorsunuz, Atari oyunlarını falan çalıştırabilecek bir ufak bir Atari yapacağız kendimize televizyona bağlı. Bluetooth controller bekliyorum açıkçası bu proje için gelsin. Bluetooth Gamepad geldikten sonra bunu da göstereceğim size. Efendime söyleyeyim, farklı yazılımlar deneyeceğiz. Bugün bunun dışında Ubuntu gibi işte Manjaro gibi Arch Linux tabanlı işletim sistemlerini de destekleyen bir kart bu. Bu şekilde aklımda projeler var. Bunları da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi hızlıca geçecek olursak hemen şuraya geliyorum. Buy Products sayfasına girdiğinizde arkadaşlar böyle bir sayfa sizi karşılıyor. Şu an en güncel modelimiz bu. Bununla alakalı olarak şöyle yeni pencerede açarsak Raspberry Pi 4 nedir? 35 dolara satılıyor arkadaşlar. 35 dolarlık bir bilgisayar bu. Burada resimde görüyorsunuz zaten. Yine ben size canlısını da tekrar göstereceğim ama şu gördüğünüz RAM chip arkadaşlar. Hemen buradan başlayarak gidiyorum. 1, 2 ve 4 GB'lık versiyonları var bunun. Hemen şuradan devam ediyorum. Gerçek gigabit Ethernet var arkadaşlar. Yani şu anki bilgisayarlarımızda, yeni nesil bilgisayarlarda olan Ethernet bu cihazda da mevcut. İki tane USB 3.0, iki tane USB 2.0 portumuz var. İki tane micro HDMI var. Bunu göstermemişler <laughs> ama burada bir kulaklık jackımız var. Aynı zamanda görüntü de aktarabildiğini yazmış ama şeyde bu eski nesil kulaklık şeklinde görüntü aktarıcılar vardı, hatırlarsınız belki. Type-C'den güç alıyor. Yani bugün bir telefonunuzun adaptörü de bunu çalıştırabilir. Aynı zamanda Type-C'den veri aktarımı da mümkün arkadaşlar. Bu da başka bir projede size bunu portable hale nasıl getirirsiniz onu göstereceğim. Portable hale getirip güç demişken arkadaşlar yine Gigabit Ethernet'in Power over Ethernet, yani Ethernet'ten güç almayı desteklediğini söylemeyi unuttum. Eğer buradan elinizdeki switch'iniz ya da arayüzünüz Power over Ethernet ise eğer, PoE ise eğer hiçbir şekilde USB Type-C işte bir adaptör falan bağlamadan Ethernet üzerindeki güçten bu cihazı çalıştırabiliyorsunuz. Broadcom'un da yanlış hatırlamıyorsam şuradan notlarımdan bakacağım, affedersiniz. Broadcom BMC 2711'lik A70 Cortex A72 çipi var arkadaşlar üzerinde de işlemci olarak. Başarılı bir çip. İki tane mini HDMI var, bunu söylemiştim ama biraz hızlı geçtim sanırım. 4K'ya kadar 4K 60 P, yani 60 FPS'ye kadar görüntü destekliyor arkadaşlar. 60 4K'lık bir görüntü sağlıyor size ve iki monitörü aynı anda çalıştırabiliyorsunuz. Bu anlamda gerçekten küçük ama dev diyorum. Yani 35 dolar gibi bir fiyata da, gerçi ülkemize girişi iki katına yakın oluyor. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 500 lira civarında bir para rakamda fiyatı aldım 4 GB'lık versiyonu SAMM Market'ten. Bu arada SAMM Market'in de linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Resmi distribütördür. Buradan bu cihazı da temin edebilirsiniz. Hemen bir sonraki fasla geçiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz hızlı aşağı indireyim. Bakın burada iki tane monitör bağlamışlar. Type-C, USB klavye mouse'u bağlamış. Bir tane harici disk bağlamış. Ve iki bilgisayar olarak, çift monitörlü bilgisayar olarak kullanıyor. Bakın burada SAM teknolojiyi de yazmış zaten. Şimdi Kendi orijinal download sayfasına geldiğinizde şurada yine yukarıda downloads var. Raspbian ve Noobs diye iki tane burada şey var. Artı biraz daha aşağı inerseniz Ubuntu Mate, Ubuntu Core, Ubuntu Server, OCMC bu bakın Media Center arkadaşlar. LibreELEC yine bir Media Center. Bunu <laughs> kullanmadım. Şimdi yalan söylemeyeyim. Bunlar biraz daha router tabanlı anladığım kadarıyla Classroom Management'mış bu. Bu da Home Hub, akıllı ev yönetimi herhalde. Bu Linux olmayan distribution'mış falan filan yani. Çok uzatmak istemiyorum. Bunların hepsini denemedim. Denemediklerimi de ilerleyen süreçte beraberce deneriz. Ne işe yaradıklarını. Şimdi orijinal yazılımımız bu arkadaşlar. Bunu buradan tıklayarak ister böyle buradan indirebilirsiniz direkt. Tıklayarak ya da şurada bakın Raspberry Pi Imager for Windows var. macOS ya da Ubuntu için. Eğer macOS kullanıyorsanız buradan bunu indirip bir kart okuyucuya ihtiyacınız var arkadaşlar. MicroSD kartla çalışıyor Raspberry Pi. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Size birazdan kameraya geçtiğimde bunları ayrıntılı göstereceğim. Raspberry Pi microSD kart üzerinden okuyor tüm yazılımını. Nasıl kuracağımızı falan hepsini göreceksiniz bu videoda. Buradan bunu tıklayarak arkadaşlar, zaten indirmişim ben. Bunu bir hemen bulalım indirilenlerde. Programlar şurada. Şimdi buradan arkadaşlar install diyorsunuz. Bunu kuruyor. Choose OS diyorsunuz arkadaşlar. Buradan seçiyorsunuz. Ben Raspbian kurmak istiyorum. SD kartımı şu an bakın SD kartım yok. Yani SD kart okuyucum var. Ama üzerine 0 GB gösteriyor kart okuyucumda kart olmadığı için. Bunu seçiyorum. Ondan sonra write diyorsunuz ve yazıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bunu takıyorsunuz. Hep bunu da göstereceğim birazdan. Hızlı geçiyorum. Bir de Noobs diye bir versiyon var. Bu da biraz daha online kurulum amaçlı yapılmış. Arkadaşlar bakın burada özellikle 38 MB'lık kart atıyorsunuz bunu. İnternete bağlıyorsunuz makinenize ve internetten indiriyor tüm yazılımı seçtiğiniz ayarlara göre. Raspbian'ın indirimi, bu da Raspbian'ın versiyonları var arkadaşlar. Desktop ve tavsiye edilen uygulamalar. Sadece desktop. Bir de bu da Lite. Bu da arkadaşlar desktop yoktur bunda. Komut sistemiyle çalışır. Eğer bir web server tarzı bir şey kurmak istiyorsanız da bunu indireceğiz. Hızlı geçiyorum tekrardan. Videonun başında bir hazırlık yapmıştım. Onun için hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan şunları göstermek istiyorum. Burada işte Ethernet'imiz, USB 3.0, 2.0'ımız, USB controller'ımız, Ethernet kontrolü. Şurada 4 tane pinimiz var. Bu Power over Ethernet şeyi. Burada 40 binlik bir GPIO'muz var. Bu genişlemeyi sağlıyor arkadaşlar. Yani projelerinizde bir robot, yani yazılımı geliştirirsiniz. Bir robot kontrol etmek istersiniz bununla. Bu Porttan kontrol edebilirsiniz. Yani şey gibi düşünün, Arduino gibi düşünün. Eğer bu konuyla bilginiz varsa. Şurada şöyle bir metal bir kutucuk gibi bir şey var. Bunun altında arkadaşlar Wi-Fi ve Bluetooth anteni var ve çipi var. Bluetooth 5.0 destekliyor. Wi-Fi'nin BGN AC'ye kadar yani 5 GHz ve 2.5 GHz'lik versiyonlarını destekliyor arkadaşlar. İşlemcimiz burada. Şurada şöyle bir display portu girebileceğimiz yani bir portumuz var arkadaşlar. Şurada kamera portumuz var. Stereo output'umuz burada, kulaklık çıkışımız, kulaklık ya da hoparlör çıkışımız ve kompozit video port demiş burada. Ben kompoziti denemedim açıkçası. HDMI micro HDMI port var. Arkadaşlar biliyorsunuz micro HDMI, mini HDMI ve HDMI kablolarımız var. Bir ucu normal HDMI, bir ucu da micro HDMI bir kablo alıyorsunuz. Buradan takıyorsunuz. Şimdi bu versiyonda micro HDMI'ye geçtiler. Bundan önceki 3.2.1'de normal full tam boy HDMI ile kabloyla çıkış yapıp alıyorduk. 3 amper 5 volt girişlik bir USB Type-C'miz var burada. Arka tarafında da yine birazdan göstereceğim. MicroSD kart girişimiz var. Burada yine speklerini görebiliyorsunuz arkadaşlar kartımızın. Şeyi göstermek istiyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi şuradan başa geri dönüyorum. Burada arkadaşlar ana sayfamızda Products, Blog, Downloads, Community. Arkadaşlar burada Help'te, forumlarda aradığınız projeler, aradığınız yardımı burada bulabilirsiniz. Education kısmında yine aynı şekilde. Gerçekten güzel, ayrıntılı hazırlanmış bir sayfa. Ben bu konuda Raspberry Pi'yi gerçekten beğeniyorum. Alternatifleri var şu an piyasada ama Raspberry Pi'nin yanına geçemiyorlar. Belki donanım olarak Latte Panda gibi daha iyi kartlar var. Ama Raspberry Pi bu anlamda destek olarak çok büyük desteğe sahip projeler var. Projeleri açmıştım zaten şurada. Bakın arkadaşlar, burada resmi projeler var. Artı internette arattırırsanız çok miktarda proje var. Bir de MacPi daha doğrusu, MacPi daha doğrusu .raspberrypi.org .org daha doğrusu, düzeltiyorum tekrardan. Yarı İngilizce yarı Türkçe söylüyorum. Biraz karıştı ortalık. Bu sayfada arkadaşlar ücretsiz bir dergi seti var. Şu an 92. sayıda olması lazımdı en son. Yanlış hatırlamıyorsam. Kaçıncı sayıda? 93'teymiş arkadaşlar. 93 olmuş. Bunu indirip görebilirsiniz arkadaşlar. Bununla alakalı bakın yeni nesil kameralarını falan da tanıtıyor dergi. Başarılı bir dergi. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Kamera başına geçelim hep beraberce.
Evet arkadaşlar, kameraya geçtik. Şimdi şöyle ufak bir sunum yapmak istedim size. İhtiyacınız olabileceğini uzun vadede, kısa vadede ve uzun vadede ihtiyacınız olabilecek malzemeleri dizdim açıkçası. Şimdi ben size şunlardan başlamak istiyorum arkadaşlar. Raspberry Pi 4, Raspberry Pi B diye geçiyor. 1 diye geçmiyor bunlar ama ilk versiyonu bu. İlk versiyonu B Plus sürümü arkadaşlar. Şimdi B Plus'ı şöyle göstereceğim arkadaşlar. Burada bakın bir tane Ethernet'imiz var. Yüzlük Ethernet bu. Çift USB 2.0 var. HDMI var. Şurada yanlış hatırlamıyorsam yine burada kamera portumuz burada. Şurada display portumuz olması lazım. Onun dışında komponent çıkış, kulaklık çıkışımız, hoparlör çıkışımız ve 26 pinlik bir GPIO'muz var burada. Onun dışında da USB'den güç alıyor yine. Arkasında SD kart girişi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eski versiyonda SD kart vardı. Yani şöyleydi. Kutuya taktığınızda şurası dışarıda kalıyordu. SD karttan okuyordu. Yazılım bu şekilde okuyor arkadaşlar bu. Bu tabii bunu şu an bulamazsınız. <laughs> Satılmıyor zaten. Piyasada bulmakta zorlanırsınız. Hani elinizde falan olanlar için söylüyorum. Güçsüz bir cihaz. Hani çok üstüne durmuyorum. Çünkü hani RAM'idir vesairesidir hepsi düşük. Yanlış hatırlamıyorsam bunun da 256 MB ya da 128 MB'lık bir RAM'i vardı. Şöyle şunları yerine yerine koyalım. Şimdi geri gelelim Raspberry Pi 4'e. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle göstermek istiyorum yan yana. Zaten şuradaki ince işçiliği görüyorsunuz. Hani teknolojiye ne kadar para harcanıp üzerinde Ar-Ge çalışması yapılmış olduğu belli burada. Şimdi Raspberry Pi 4'e gelince arkadaşlar. Şimdi şurada 40 pin GPIO'muz var arkadaşlar. Şöyle alttan başlamak istiyorum. Şurada Wi-Fi Bluetooth çipimiz var. Şurası display'imiz arkadaşlar. Şöyle çıkartıyorsunuz buraya ribbon cable dediğimiz kablosunu taktıktan sonra geri ittiriyorsunuz ve display onboard hale geliyor. Yani board'a bağımlı hale geliyor. Micro HDMI'ler şeyden çıkıyor. Broadcom işlemcimiz 4 GB'lık, bu 4 GB'lık versiyon arkadaşlar. 4 GB RAM'imiz. Ethernet kontrolörümüz, Ethernet, Power over Ethernet ile alakalı ayrıca güç çıkışımız, Gigabit Ethernet'imiz, USB 3.0'ımız 2 adet. Şöyle göstereyim. USB 2.0'ımız 2 adet. USB kontrolörümüz, 3.5 inçlik kulaklık çıkışımız, kulaklık hoparlör ses çıkışımız diyelim, yanlış olmasın. Kamera, tümleşik kamera için giriş. 4K'ya kadar destekli 2 adet micro HDMI çıkış ve Type-C'miz var. Hemen arkasını çeviriyorum arkadaşlar. Şurada bir de örnek bir micro SD kart alacağım şöyle. Şöyle. Micro SD kartımı şu şekilde takıyorum arkadaşlar. İçine yazılım atıyorum, takıyorum, bağlıyorum ve çalışıyor. Bu kadar. Bu kadar kolay. Yani yok işte özel ekran kart takayım falan şeyi yok. Bu tamamen bu şekilde. Şimdi çok kısa olarak şöyle bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. 1 ile alakalı. Şu şekilde kutularımız var. Bu versiyonun kutusuydu. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle takıyoruz. Evet.
Şöyle. Şu şekilde bir kutu haline geliyor. Yani bir media center yapabilirsiniz. Bunu bir efendime söyleyeyim, dediğim gibi bir kamera yapabilirsiniz ya da bir masaüstü bilgisayar haline getirebilirsiniz. Çeşit çeşit renk renk farklı şeylerle şu an kutuları da üretiliyor bunların. Kasaları üretiliyor diyeyim. Şunu ben yine kenara koyacağım arkadaşlar. Şimdi önümüzde başka neler var? Olmazsa olmaz ihtiyaçlarımız arkadaşlar. Ben tabii bir tane de böyle çok ABN tabirle dandik ve biraz daha böyle kaliteli iki tane kart reader var önümde. Bir de makineme takılı var bir tane şey açıkçası kart reader'ım. Bu orta kalite bir kart reader, Trust'ın kart okuyucu. MicroSD'sine takıp buradan yazılımı yazmak için ihtiyacımız var buna. Bu da dandik 5 liralık pazar işi dediğimiz tarzda bir kart okuyucu. Bunlar dışında arkadaşlar şöyle benim microSD kartlarım için böyle bir ufak kutum var. MicroSD kartlara ihtiyacımız var. Bir ya da birden fazla. Neden bir ya da birden fazla? İçindeki yazılımı değiştirip kartı değiştirip farklı bir yazılıma dönebilirsiniz. O anlamda ben biraz teknoloji delisi <laughs> olduğum bir insan olduğum için şöyle farklı kartlarım var elimde farklı projeler için. Onu göstereyim. Onun dışında yine orijinal adaptörünü alabilirsiniz ya da bu şekilde eski cihazınızın, bakın bu Huawei marka bir adaptör. Bunu Type-C kablo bağlamak suretiyle, ki Type-C kablosu da vardı bulamadım. Şuradan bağlıyorsunuz ve güç verebilirsiniz. Yine şöyle şu taraftan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Uzun vadede projeleriniz için şöyle bir mesela GPIO kablom var. Uzatma kablosu. Bu gerçi Raspberry Pi 1'in 26 pinlik bu. Şu an üzerindeki 40 pinlik. Kablolarımız, işte konnektörlerimiz, ledler falan projeler için. Böyle bir programlama niyetiniz varsa işte Python'dır vesairedir. Böyle bir şeye ihtiyaç duyarsanız breadboard arkadaşlar kesinlikle yine program yapacağım ben işte proje yapacağım diyorsanız breadboard'a ihtiyacınız var. Breadboard'lar işinizi kolaylaştıracaktır. Ortamı daha düzenli hale getirecektir. Şöyle bir saatçi normal tornavida karışımı bir tornavida setiniz olsun her zaman. Sök çıkartlar için söylüyorum. Onun dışında Raspberry Pi dışında şöyle bir kenardan da şeye değinmek istiyorum. Şöyle Arduino'lara değineceğim. Bunlar gerçi kolonlar ama Arduino Uno'lar arkadaşlar. Bunlar da yine programlanabilir. Bakın USB ve güç girişi var. Pinleri programlıyorsunuz ve belli aktiviteleri, belli işlemleri yaptırıyorsunuz kartlarınıza. Raspberry Pi ile Arduino'yu eş zamanlı hale getirip işte Raspberry Pi'den komut alıp Arduino o aldığı komutu işleyip işte başka bir işlem yapabiliyor vesaire. Hani çoklu işlem anlamında biraz daha büyük projeler için ama hani o noktaya henüz gelemedim ben de kendimde açıkçası. Hazırlık yaptım. Birkaç tane aklımda proje vardı.
Bunlar var arkadaşlar. Şurada bir şey daha var. Daha bunu henüz açma fırsatım olmadı ama bunun da açılımını birazdan çekeceğim ve onu da atacağım peşinden video olarak. Argon 1 adında bu Raspberry Pi 4 için bir kutu arkadaşlar. Bu biraz daha böyle şık bir kutu. Çok böyle internetten bulduğum bir videosunu izlemiştim. Oradan AliExpress'ten sipariş vermek suretiyle elime 1,5 ayda ulaştı. Şöyle bir içine göz attım açıkçası ama hani tam böyle takıp kullanamadım. Bunu da sizle paylaşacağım bir başka bir videoda. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bir kart okuyucumu alıyorum. Neye ihtiyacım var çalıştırmak için? Bir adet Raspberry Pi ve çevre birimleri için söylüyorum. Klavye, mouse, güç kablosu, güç adaptörü, micro HDMI kablo, micro SD kart. Bunu kullanmayacağız tabi. Büyük bir kart kullanacağız. Kart okuyucu, varsa da Ethernet kablosu ağınıza bağlamak üzere. Yoksa da cihazı kurduktan sonra Wi-Fi'den bağlayabileceğiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz tekrar bir bilgisayar başına geçelim. Bir kurulum yapalım hep beraberce.
Evet arkadaşlar, tekrar bilgisayar başına geldik. Hatırlarsanız size videonun başında şurada hemen Raspberry Pi Imager for Windows'u indirttirmiştim, kurmuştum hızlıca. Yani kurulumda bir şey yok arkadaşlar. Next, next, next diyorsunuz. <laughs> Benim standart kurulum tarifim size. Bunu çalıştırdım arkadaşlar. Burada duruyordu. Şimdi operating system olarak ben Raspbian kuracağım arkadaşlar buna. SD kart seçiyorum. 8 GB'lık bir SD kart attım arkadaşlar. Burada bakın G'de takılı. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, doğru SD kartı seçtiğinizden ya da doğru şeyi seçtiğinizden emin olun. Yanlış yaparsanız mevcut SD kartınızın içindeki her şeyi ya da kartınızın içindeki her şeyi siler. Bunu seçtikten sonra da Write'a tıklıyorum. Bu kadar. Bunun tamamlanmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu şu an internetten indirecek. Bitiminde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yazılım sona erdi. Yaklaşık 20-25 dakika civarında bir süre tuttu bende. Tabi internetinizin hızına ve kart reader'ınızın yazma hızına göre değişir bu. Biraz daha uzun sürebilir. Yaklaşık 2-3 GB'lık bir veri yazıyor. Continue deyip bitiriyorsunuz arkadaşlar. Kart yazımı bundan ibaret. Yazılımı tamamıyla kendisi oluşturuyor ve bu kadar arkadaşlar. Şimdi isterseniz tekrardan kameraya geçelim. Ben cihazımı bir monitöre ve klavye mouse'umu bağlayayım. Buradan devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan cihazımızın başına geldik. Şimdi kartımızı yazdık. Şöyle görüyor musunuz? Takıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi şurada bilgisayarın önünde gördüğünüz şu kablolar var. Ben bunları daha önce ayarlamıştım. Burada da projelere yardımcı olsun diye. Type-C kablom orijinal Raspberry Pi adaptörü. O yüzden çıkartıp gösteremedim size. Micro HD 4K destekli micro HDMI kablo ve Ethernet kablom. Şimdi bir de şöyle bir dongle daha takacağım. Bu da kablosuz klavye mouse için. Dongle'ımı takıyorum arkadaşlar. Şöyle micro HDMI'ımı takıyorum.
SD kartımı takıyorum ve Ethernet'imi takıyorum. Şöyle takamadım. Şöyle taktım. Gördüğünüz gibi başladı. Şimdi yine buraları hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bunu daha sonra ilerleyen süreçte ayrıntılı anlatacağım. Biraz videoyu hızlandıracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Şöyle şuradan bir kurtarabilirsem eğer. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Elimde tutuyorum, biraz titreyecek, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. IP adresi vermiş. IP adresi normalde bu olmaması lazım. Next diyoruz arkadaşlar. Burada girişte ayarlar var. Dediğim gibi bunların hepsini yapacağız. Genel itibariyle böyle bir yazılım arkadaşlar. Şöyle sağ tıklaması işte şey anlamında. Şöyle şunu açmak istiyorum. Bakın Python IDE'si, işte internet Chromium var. Çok da ayrıntılı yapı değil herhalde. Bu düz versiyonunu kurmuşuz. Açma kapaması var. Şurada bir şey versiyonu var. Terminalimiz var. 3 aşağı 5 yukarı böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda bunları yine ayrıntılı izleyeceğiz arkadaşlar, inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Raspberry Pi serimiz böylelikle başlamış oldu. Bir sonraki videoda Raspberry Pi videosunda görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Lütfen anlayamadığınız bir yer varsa ya da kafanıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmına belirtin. Olumlu eleştirilerinizi düzeltiyorum. Yapıcı eleştirilerinizi bekliyorum. Olumlu deyince yanlış anlaşılmasın. Hani yanlış yaptığımı düşündüğünüz ya da düzeltmemi istediğiniz bir şey varsa bunları da paylaşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.